İki tane gencimiz, Mikail Özen ve Recep Tayyip Gültekin gerçekten insanlığın ne demek olduğunu hepimize gösterdiler. Dün akşam dondurma yemek istedikleri yere giderken birden kendilerini olayların içinde bulmuşlar. İlk önce yaralı bir genç Viyanalı'yı kurtarmışlar. Kahramanca, cesur bir şekilde. Peşinden bir yaralı Avusturyalı polisi, gerçekten eğer bıraksalardı kan kaybından belki de yaşamını yitirecek bir Avusturyalı Viyana polisini kucaklarında taşıyarak kurtarmışlar. Yaşlı bir hanımefendiyi de sahiplenerek onu da evine gitmesini, onun da evine gitmesini sağlamışlar. Bazılarının terör denince dinimize, Müslümanlara yönelik haksız suçlamalar yaptığı bir dönemde Müslüman gençlerin, Türk gençlerinin Müslüman olmanın ne anlama geldiğini, biz Türklerin nelere değer verdiğimizi, nasıl insanlar olduğumuzu böylesine dört dörtlük göstermiş olmaları tabii yüreklerimize su serpti. Tüm Avusturya televizyon kanalları şu an Recep Tayyip ve Mikail'le programlar yapıyorlar. Bugün akşam, yarın eminim birçok talk show'a çıkacaklar ve gerçekten biz Türkleri, biz Müslümanları bundan daha güzel temsil etmek herkese böyle kolay kolay da nasip olmaz.